Evet, gelelim günün sıcak gelişmelerinden birisine. Değerli arkadaşlar, özellikle televizyon programında da aranıyordu. Samet bulundu. Samet bir yol kenarında bulundu maalesef ve bulunduğu yerde bir bağ evinin bahçesi, araba uçmuş, ters dönmüş ve içinden de Samet Şeker'in cansız bedeni çıkarıldı arkadaşlar. Evet, Müge Anlı da aranıyordu herhalde. Ve Çorum'da 5 gün önce evden çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Samet Şeker 22 yaşındaydı. Sevgilisi vardı bu arada ve sevgilisi de Ankara'da bulunuyordu. Yeni gelmişti. Bir akşam önce bir evde beraber oluyorlar. Sabaha kadar beraberler bir arkadaşlarının evinde. Kız İskilip'te yaşıyor bu arada. Samet Şekergil ve ailesi Samsunlu, Çorum'da yaşıyorlar. Ve işe gidiyor, güce gidiyor, geliyor, kızla buluşuyor derken yani sabah gece vardiyasında çalışıyor daha doğrusu. O yüzden gece gidiyor işe. O gün beraber oluyorlar. Sabah kalktıktan sonra Samet Şeker işe gidiyor ve kız arkadaşı da İskilip'e gidiyor. Akşam buluşmaya karar veriyorlar ve Samet Şeker onu gidip İskilip'ten alıp getirmeyi teklif ediyor. Kız binip tekrar o gün Ankara'ya dönecek. İşte Samet Şeker yolda gelirken kız arkadaşı birden deliriyor. Gelme diyor. Falan diyor, filan diyor. Neden diyorsa artık. Anlaşılan tam da o sıralarda bir şey oluyor ya. Yani tam o söylenen yerde taklattığını görüyoruz. Sonra diyorlar ki sinyali barajın oradan verdi falan. Abi burada baraj ne gezer ya? Nerede baraj? Yolun üzeri, yolun önünde bir yer. Yani bilmiyorum etrafta baraj falan var mı? Ben bilmiyorum. Görüntülerde baraj falan görmedim ben. Yani arkası da önü de. Yani Çorum'un orada nerede baraj var? İskilip yolu üzerinde öyle mi? Bilmiyorum, ben baraj görmedim. Yani küçük şeyler var, göller var ama. Evet, 5 gün önce evden çıktıktan sonra bir daha haber alınamıyordu. İşte o gün kız arkadaşını almak için İskilip'e gidiyor. Kız arkadaşı gelme diyor. Kız arkadaşı 4 erkekten bir arabada dönüyor. Bir sürü garip işler var. Çocuk kıskanmış herhalde anladığım kadarıyla. Bir de gelme deyince artık ne oluyorsa orada maalesef Samet'in aracı uçuyor bir bağ evinin bahçesine ve uçtuğu bağ bahçesinde araba ters dönmüş. Yapılan inceleme neticesinde polis olaya müdahil oluyor ve Samet'in cansız bedeni aracının içinde bir bağ evinin bahçesinde bulunuyor arkadaşlar. Bugün yapılan aramalar neticesinde Samet Şeker'e ait olan otomobil Çorum İskilip Karayolu Dut mevkisinde yol kenarında bulunan bağ evinin bahçesinde kaza sonrası ters dönmüş bir halde bulundu. Aracın içerisinde yapılan aramalar neticesinde Samet'in maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Ki olayın üzerinden 5 gün geçmiş. 5 gündür o yolda onu nasıl gören olmadı onu da bilmiyorum ama olay yeri inceleme ekipleri ve savcının incelemesinden sonra Samet'in cansız bedeni morga kaldırıldı. Bir herhalde adli tıp raporu bekleniyor şu anda. Bu evde de oturan yok anladığım kadarıyla, olsaydı görürlerdi zaten. Ve uçtuğu yere bakarsanız yoldan da çok görünmeyen bir nokta değil aslında, görebiliyoruz. Ama bayağı gitmiş bu arada. Bayağı gitmiş. Yani oradan hızla geçiyorsanız çok da dikkatinizi çekmeyebilir aslında. Bilmiyorum, bendeki görüntüler daha netti. Ama burası yol değil herhalde, değil mi? Ha, burası şu. Bu geldikleri yer bir ada var orada aslında. Bir dere yatağı gibi burası da kurumuş. Buradan geliyorlar. Yoldan bayağı böyle içeri uçmuş, içeri doğru gitmiş. Yani biraz da saklanmış. Yani iyi bakılmayınca görülmez. İşte bağ evinde de kimse yok herhalde diye düşünüyorum. Ki 5 gündür herhalde görürlerdi. 5 gün boyunca görülmüyor. Arabasıyla takla atmış. Sevgilisi suçlanmıştı bu konuda. Onun üstüne gidiyorlardı. Onu sorguladılar. Bugün bayağı bir uğraşmışlar herhalde. Kız sırtı dönük bir şekilde yayına bağlanmıştı. Hatta o gece bir evde yalnız kaldıklarına kadar anlatmak zorunda da kaldı. Evet, 22 yaşındaki Samet Şeker en son Emin isimli arkadaşının yanına gideceğini söyleyerek çıkmış. İşte 06 plakalı bir araçla evden ayrılıyor. Bir daha da kendisinden haber alınamıyor. Hatta o geceye ilişkin görgü tanıkları vardı. 06 plakalı bir aracı barajda gördük. Yanında bir erkek bir kadın daha vardı gibi bir şeyler de söylediler ama pek de onların doğru olmadığı anlaşılıyor şu anda. Maalesef.
Ve Samet daha yeni işte 22 yaşında babasının çalıştığı yerde stajyer olarak işe başlamış bir çocuk. Babası Samet'i uyandırmak için odasına girdiğinde gözlerine inanamıyor. Samet'in evde olmadığını fark ediyor baba. Sonra polisi arıyor. Oğlum yok, oğlum eve gelmedi şeklinde. Ve ekipler ihbar üzerine Samet Şeker'in bulunması için arama çalışması başlatıyor. Ve Samet Şeker kayıp, aynı zamanda otomobili de kayıp bir şekilde. Ve Samet'in aracına da ulaşılamıyordu ki zaten ikisi beraber bulundular. Tabii çocukların hayatından endişe ediyordu aileleri. Bu yüzden de bir televizyon programından yardım istediler ve iddialara göre Samet kaybolmadan bir gün önce Emin isimli arkadaşıyla buluşmaya gitmiş. Ve bu sırada Emin de ifadesinde diyor ki benle buluşmayacaktı ki, yani evimin anahtarını istedi benden. Sevgilimle geleceğim dedi. Yani kızı götürüp son kez bir vedalaşıp Ankara'ya gönderecekmiş. Kız da yok demiş, son vedayı istemiyorum anladığım kadarıyla. Samet de sinirlenmiş, artık ne olduysa. Burada dönem bu yani, başka bir şey değil. Zaten bir gece önce birlikte olmuşlar ama yani arkadaşının evinin anahtarını istediğine göre bir sebebi vardı. Yani kızla beraber eve gidecekti. 15-20 dakika beraber olacaklardı. Sonra şeye götürüp bırakacaktı. Oradan da Ankara'ya gidecekti kız. Maalesef Samet gelme diyor kız arkadaşı. Bu da ilginç bir durum. Ha, bu arada araç kendi kendine mi yoldan çıktı? Yoksa bu kızın geldiği araçta kapıştılar da böyle mi yoldan çıktı? Tabii ona bakılacaktır herhalde. İlle de uçtu da bir şey oldu ya, bakın bir sağına soluna bakacağız herhalde. Yani araca bir şey oldu mu? Gerçekten de Samet bunların peşine düştüğü için mi oldu? Bunlar bir kovalamaca mı yaşadılar bilmiyoruz şu anda. Ama sanki bir öfkeyle uçtuğu bize söylenmeye çalışılıyor şu anda. Gerçekten de ilginç detaylar var bu konuda. Yani bir sevgiliniz var Ankara'da. Ankara'daki sevgilinizle buluşuyorsunuz. O gece bir arkadaşınız evinde sabaha kadar beraber oluyorsunuz hatta. Sonra hatta Samet 2 veya 3 saat kadar anca uyuduktan sonra kız arkadaşıyla birlikte oluyor. En son yine bir çıkıyorlar ve akşam da yine devam etmek üzere anlaşıyorlar. Kız da İskilip'te, Çorum İskilip'te bulunan ailesinin yanına gidiyor. İlçeye gidiyor ve akşam yine Emin'in oraya gideceğim diye çıkıyor evden ama Emin'den evin anahtarını istemiş. Yani bu kez de Emin'in evinde birlikte olacaklar ki bir vedalaşma yaşayacaklar böylece. İşte Ankara'ya gidecek, hasret giderecek iki sevgili. Ama Samet yolda giderken, İskilip'teyken arıyor ve ben geliyorum diyor. Kız da diyor ki gelme. Ben başkasıyla giderim. Samet de diyor ki nasıl gelmeyeyim? Geliyorum, yoldayım zaten, çıktım yani, ne demek istiyorsun falan diyor. İşte böyle bir tartışmaya başlıyorlar. O da gelme ben başkasıyla geleceğim falan yapıyor.
Bu arada ailesinin haberi varmış. Niye böyle yaptılar bilemedim ama çocuk sanki kıskançlık krizine girmiş gibi gerçekten de. Hani arabayı sürdüm acaba sinirden. Gazan bastı, o anda sinirlendi frene bastı, uçmuş, uçmuş. Hepsi olmuş olabilir. Gerçekten de yazık, üzüntü verici olayları sürekli yaşıyoruz nedense. Kayıplar hep ölü olarak bulunmaya başladı. Bu da ilginç bir durum aslında.